Merhaba arkadaşlar, ben Sami. Bugün sizlerle birlikte Among Us nasıl indirilir ve kurulur onu göstereceğim. Açıklamadaki verdiğim linke tıklayın ve buradan Firefox'a gelin. Sonra böyle bir şey gelecek. Sonra buradan indirin. Sonra da masa üstünüze gelecektir ya da şey yapacak. İndirilenlerden yapabilirsiniz. Sonra buna tıklıyoruz. Buradaki dosyayı da masa üstüne atıyoruz. Sonra bitti. Ben bir videoyu dondurup geleceğim çünkü setup'a bastığım zaman ekran gelmiyor. Hemen ben setup'ı açayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, sonra buradan dil seçiyorsunuz. Sizde böyle olacaktır. İngilizceyi seçin. Ok deyin. Next deyin. Nereye kurmak istiyorsanız oraya kurun. Ben D'ye kuracağım. Sonra next deyin. Sonra yine next deyin. Sonra yine next deyin. Yine install deyin. Ve kurulum işlemi başlıyor ve kurulum işlemi bitti. Complete. Sonra bu ikisini de delete yaparak sileriz. Gerek kalmadı. Şunu da silin. Ve alın size Among Us. Hemen oyunumuza giriş yapmayı deneyelim bakalım girecek mi? Ve girdi arkadaşlar. Online. Find game. Bakın. Giriyor. Güzel bir şekilde girdi oyunumuza. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.